Sanat dünyası şokta, eğlence alemi şaşkın, magazin severler bunalımda. Haber detaylarına girince insanın midesi bulanıyor ama algı yönetimi ile insanımızın beynine bu ahlaksızlar inceden inceye işleniyor. Öz yeğeniyle düşüp kalkan bir şahıs bu ülkede gazete manşetlerini süslüyor ve şeytani, hayvani azgınlıkları haber değeri kazanıyor. Bu haber kanalı her saat başı bu ahlaksızların yaptığı pisliği haber diye evimize taşıyor. Bizler de çoluk çocuğumuzla yapılan bu rezilliği kuzu kuzu izliyoruz. Sanat adı altında nikahsız hayat, küfür, şehvet, fuhuş kapıları açılıyor. Daha da acısı, nikah zina kadar çirkin, zina nikah kadar kutsal gösterilerek toplum sanat adı altında saptırılıyor. Sanat adına icra edilen şaklabanlıklar, ekranlarda görünmek, egoyu tatmin etmek uğruna verilen emekler, yapılan rezillikler insan onurunu çiğniyor. Oysa sanat insana bilgi ve görgü kazandırır. Sanat insanı kibar, nezaketli, ince ruhlu yapar. Hassaslaştırarak ufkunu açar. Düşünce ve zekasını geliştirir. Sanatçı da bilgi görgüsü, nezaketi ve zerafetiyle örnek olur. Biz uyuşturucu satıcısı, kullanıcısı, yılda beş sevgili değiştireni sanatçı diye alkışlamaya devam edersek daha kaybedecek çok şeyimiz var demektir. Rabbim ülkemizi, ailelerimizi, evlatlarımızı muhafaza etsin. Selam ve dua ile.